Küçük yüreğin büyük sesi Ömer Asaf Kar. İyilik bazen bir çocuğun vicdanından yükselir göklere. Ömer Asaf ve arkadaşları, Filistinli mazlum kardeşlerinin acısını yüreklerinde hisseden, dünyayı harekete çağıran kocaman bir adalet duygusuyla zulme sessiz kalmadılar. Okullarına gelen boykot ürünü sevkiyat aracını protesto ederek içeri almadılar ve seslerini yükselttiler. "Harçlıklarımızı Filistin'e bomba olarak göndermeyeceğiz." Bu kararlılık dilden dile dolaştı. Minik Ömer Asaf ve arkadaşlarının cesareti herkese örnek oldu. İyilik, zulmün karşısında susmamak, haksızlık karşısında inisiyatif almaktır. Bugün onun ödülü tarihi bir vesika gibi duracak göğsünde ve bizlere adaletli bir dünya, barış yüklü bir gelecek vaat edecek.